Merhaba arkadaşlar. Bugün size bahçemizi tanıtacağız, göstereceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ali Hamza, bu saksılarda ne var?
Çilek.
Çilek mi var? Orada bir çilek var mı yoksa? Bir göster bakalım bana o çileği.
Benim de.
Dev değil, şurada bir tane ben gördüm. Bak burada bir tane küçük var. O olmuş mu? Bir göster bakayım onu, kameraya göster bakayım.
Olmamış. Bak.
O küçük daha kızarmamış değil mi?
Evet.
Başka var mı? Sanki ben şurada yeşil yeşiller var.
Sen de bir tane kaldı.
Bak ben burada yine gördüm. Bak burada yeşil yeşiller var. Onlar da olmamış değil mi?
Hı hı.
Peki olmuş olan nerede?
Ve
Bir tane dev gördün sen galiba. Bu mu? O, o da mı olmamış?
o di hı hı. Ve burada.
Orada bir dev mi var?
Evet.
Onu dev. Evet. Onu alabilir misin oğlum oradan?
Hı hı.
Al bakayım onu oradan.
Hop.
Ben onu koparmıştım zaten. Al.
Bak.
Evet. Göster bakayım kameraya.
Hop.
Dev bir çilek değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi kabın içine koymaya hazırız. Bugün
Ali Hamza, bunlar ne?
salatalıklar.
Salatalık mı bunlar?
Ama babacığım bak bir tanesi çürümüş.
Hmm, küçük kalmış o. Peki Ali Hamza, bunları kim dikti?
Birlikte ektik.
Birlikte mi ektik?
Hı hı.
Peki e, sen tohumları atarken ne diyordun?
Bismillah.
Bismillah mı diye dedin?
Hı hı.
Evet, devam et bakalım. Devam et, başka ne var?
Bu
Salatalıklardan sonra aa, bunların yaprakları farklı. Bunlar ne?
kabak.
Nasıl kabak?
Yani yemek bak yani.
Yemeklik mi bunlar? Yemek yapılmayan mı?
Evet, yemek bakılmayan kabak ya ama
Ne diyorduk buna? Ne kabağı bu?
köy
Köy kabağı, bal kabağı.
kabak.
Bundan tatlı yapılıyor değil mi? Evet, ne kadar çok büyümüş yaprakları.
Evet, ama evde olanı
En dev olan orada mı?
hı hı, o da
Peki bu saksılarda ne var?
kabak
Burada ne var?
çilek burada. Ama evet, ben sana söylemiştim be.
Orada bir çilek var, evet. Orada bir çilek mi var?
Evet, kırmızı.
Hmm, kırmızı mı?
Evet.
Dur bakalım. Tut da kopart bakalım oğlum. Çek.
Hoppa.
Çek. O, oo, evet. Dev bir çilek değil mi?
Hı hı.
Aferin sana. Peki bu saksılarda başka ne var? Bak şurada kırmızı kırmızı bir şeyler olan var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne?
Hmm.
Neydi o? Neydi o böyle? Bak böyle top top kırmızı kırmızı bir şeyler var bak böyle. Neydi bu? Neyle başlıyordu?
B.
Ney?
Ne ne?
Neydi ya? Neydi o? Böyle küçük küçük taneleri olan bir meyveydi.
Sarımsak.
Hayır, ne sarımsağı? Küçük küçük taneleri, kırmızı kırmızı taneleri olan bir meyveydi.
Tamam işte sarımsak.
Sarımsak kırmızı mı?
Evet, şurası sarımsak.
Hayır. Nar, nar.
Nice.
Evet.
Evet.
Peki Ali Hamza, burada bakalım şimdi burada ne varmış? Oo, bak burası işte dev. Ali Hamza, bu dev şey ne böyle çalı gibi?
O yemek bakıyan kabak.
Yemek yapılan kabak mı?
Hı hı.
Evet. Peki kabağın yanında bir şeyler var ama gözükmüyor. Onları da gösterelim gel.
Onlar
Bunlar ne? Bak şurada pembe pembe çiçekleri var. Neydi bu?
patlıcan.
Ne? Patlıcan.
Evet.
Evet.
Onun altındaki bir şeyler var. O ne?
Nerede? O da patlıcan.
Evet.
Aynısı bak, patlıcan meyve veriyor bak. Patlıcanlar çıkmış değil mi oğlum?
Hı hı.
Çıkıyor, patlıcanlar da çıkıyor. Evet. Peki bu devin şeyi ne böyle dev? Bu ne?
Bu mu?
Bu çok dev. Ne bu? Sen, senden bile büyük. Ne bu oğlum? Yemeklik kabak değil mi? Peki bize kabak gösterebilir misin?
Evet.
İçinde var mı kabak?
Bakalım bir. Evet. Evet. Evet.
Dev mi o? Gördün mü orada?
Evet bak.
Gösterelim mi?
Hı hı.
Bakayım. Bakayım. Evet, biraz güneş vuruyor. Biraz görülüyor. Şöyle açalım. Burada dev bir kabak var. Bu çok dev.
Evet ama o yanında da var. İşte içinde minicik bir tane.
Evet, minicik bir tane daha var orada. Ama şu devi artık koparalım. Bu resmen resmen dev olmuş bu, değil mi? Sen bunu taşıyabilir misin?
Evet. Ta taşıyamam.
Oo, resmen resmen bir kilo olmuş. Bunu artık koparıyorum ben.
Evet ama ben taşıyamam diye taşırıyorsa ama çok diye.
Oy, yerinden kalkmıyor. Sana vereceğim. Gel gel. Oy. Kopmuyor ya. Aha koptu. Al. Kucağına al bunu oğlum, al. Aldım.
Aa!
Çileği bana ver. Çileği bana ver.
Battı.
Battı mı?
Aa! Batıyor.
Kucağında bir taşı bakayım onu.
Aa!
Hii! Al onu, al yere. Batmaz batmaz. Güzelce taşı.
Aa! Aa!
Ali Hamza resmen senin kadar. Oğlum atma.
Aa! Elim kılıklanıyor.
Elin mi gıdıklanıyor?
Evet.
Gel şunu bir tane tut. Bak tamam, buradan gıdıklanmıyor. Gel, burası gıdıklanmıyor. Sen yanlış yerinden tutmuşsun. Altından tutacaksın.
Ay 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 ay. Tutamıyorum işte. Olmuyor.
Gel, bir tane daha var, onu da koparalım gel. Ali Hamza, bir sepetimiz vardı. Sepetimiz. Sepetimizi al da gel, onun içine koyalım bunu. Koş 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 koş.
Evet, Kesinlikle koyalım bence.
Getir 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 getir.
Öbür çiçek neredeydi?
Öbür çilek de burada. Bunu da böyle buraya. Oo, buna sığmıyor resmen.
Bak ben sana dedim.
Resmen sığmadı. <laughs> Bu acayip dev olmuş. Bir tane daha dev var. Ben bir dev daha gördüm orada. Peki Ali Hamza, ben şurada bir şeyler görüyorum. Değişik bir şey, otlar görüyorum burada.
Aa bu, aa bak. Bir tane de onlar.
Bunlar ne? Şu değişik değişik otlar ne? Şunlar. Bunlar ne? Ne bunlar?
Naymış.
Ne?
Naymış.
Ne?
Nay.
Nar mı? Hayır ya. Sen biliyorsun bunu.
Ne?
May.
Mayo.
Neydi?
Mayoş.
Mayloş mu?
Evet.
Maydanoz.
Maydanoz. E, ama orada dev bir tane daha kabak var.
<laughs> Dev.
Ben gördüm.
Bir dev daha mı var orada? Onu da alalım mı?
Evet.
Ve bunun görünüyor mu acaba ya?
Evet ben gördüm yeşil yeşil. Gördün mü?
Şurada bak, ben şöyle elimi atayım da göstereyim. Dur bak. Onu da çıkarmam gerekiyor zaten.
Evet ben görüyorum hemen.
Oy. Ali Hamza, bu da aynı büyüklükte olmuş sanki. Bak bunu da kopartıyorum. Çevirerek koparttım resmen.
O da mı dikenli öyle?
Onu da onun yanına koyalım. Bu da onun kardeşi.
Evet.
Wow, resmen iki tane dev.
Hı hı.
Değil mi oğlum?
Evet. Başta daha var şurada ince ama
O küçük küçükler kalsın oğlum. İnce evet, küçük de var. Ali Hamza peki bu ne? Şunlar ne?
onlar soğan.
Şu, soğan mı?
Hı, şişi soğan. Onlar domates.
Domateslere mi geldik?
Evet.
Peki bize bir domates mi göstersen? Nerede domates?
Evet bak. Bak orada üç tane, orada da iki tane.
Şurada var mı domates?
Yo orada yanında üç tane.
He, şurada evet, küçük küçükler. Evet, domates.
Hı? O, ama orada yanında bak. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hani göster, parmağınla göster bakayım.
Bak bu.
Git de göster. Nerede? <laughs> Evet. Domateslerimiz de ne çok olmuş değil mi? Evet. Ve topladığımız kabaklar. Ali Hamza, bir de bizim biberlerimiz vardı. Nerede kalmışlar? Resmen kabaklar onları üstünü kapatmış.
Evet yemiş.
Ya yemiş mi? Bak şurada da biberlerimiz var aslında ama hiç gözükmüyorlar.
Evet.
Burada kabaklar resmen onların üstünü kapattı. Bak çiçek açmış bak. Bak beyaz bir çiçek var orada, gördün mü?
Hı hı.
Biberler de geliyor.
Evet. Ama onu nasıl kopartacağız?
Onları nasıl kopartacağız? Kabağı böyle çekeceğiz, kopartacağız. Ali Hamza, bir şarkı var biliyor musun?
Lütfen.
O şarkıyla bitirelim mi videomuzu? Tam da tam da bu sıraya göre. Domates, biber ve patlıcan. Domates, biber, patlıcan şarkısı var.
Evet. Ama
Hadi, hadi arkadaşlara bay bay de.
bye bye.